Hadi bakalım arkadaşlar. üç, iki, bir. Hop. Ha? Nereye geldim böyle arkadaşlar? Olamaz. Sanırım bu Ali Baba'nın bahsettiği çiftlik olmalı. Baksanıza gerçek hayat iki boyutlu dünyasındayım. Ben de geldim kardeşim. Arkandayım bak, geliyorum. Hoş geldin Tarık kardeşim, hoş geldin ya. Dur dur şu ineğe yemek verelim bari. Al bakalım inekçik, sana böyle yemek vereceğim. Al bakalım, o afiyet olsun. Aha tavuk da geliyor arkadaşlar. Gel tavuk gel, sana da yemek vereyim. Gel gel. Sana da tohum vereceğim. Al bakalım bu tohumu. Kardeşim bütün hayvanları doyurmamız gerekiyor elması almak için. Evet Tarık, farkındayım. Gel bakalım at, sana da bunu vereceğim. Ye bakalım. Oh, afiyet olsun. İnsan bir teşekkür eder ya. Teşekkür. <laughs> Tarık at sana nasıl teşekkür etsin ya? Manyak mısın? Heh, olamaz. Zombi gelmiş. Ne yapacağız Tarık? Hayır hayır. Onu öldüreceğim, al bakalım. Al bakalım. İşini bitireceğim senin pis zombi. Al bakalım. Al bakalım. İşte bu arkadaşlar. Zombinin işini bitirdim.
Ben gidiyorum kardeşim, bay bay.
Dur Tarık, ben de geliyorum. Bekle, arkandayım. Geliyorum, bekle.